Total istasyonları gün ortasını sunar.
Ekotürk'te gün ortası başlıyor. Hoş geldiniz. Ben Ahu Orakçıoğlu. Değerli izleyenler, bir saatlik yayın kuşağımız başladı. Bugün gün ortasında derdimiz gençlerle. Biliyorsunuz biz yetişkinlerin genelde dertlerinin önemli bir sorunu gençlerle ilişkili oluyor. Yetişkinler ve yaşlıların gençlerle iletişim sorunu malumunuz böyle nesilden nesile aktarılan sanki bir alışkanlık gibi adeta. Her insan yetişkin olduğunda biz gençken böyle miydik kardeşim cümlesini tadacaktır diye ben iddia ediyorum. Gençler ve çocuklar üzerine fikir üreten, düşünce üreten sosyolog yazar Erol Erdoğan da belli ki böyle düşünmüş. Aynı fikirdeki NapsakBuGençleri ismini verdiği bir kitap yayınladı. Bizim de dikkatimizi çekti bu kitap. Çünkü yetişkinleri aynaya bakmaya zorlayan bir kitap. Erol Erdoğan, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız hocam?
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Elinize sağlık. Şimdi biraz gençleri konuşalım. Türkiye'de çok şey tartışılıyor ama bunlar hep kalıcı meseleler malum. Yetişkinlerle gençlerin arasındaki o iletişim sorunu ve o mesafe. Özellikle de şöyle bir baktığımız zaman Covid sonrası bu değişimin iyice hızlandığı bir dönemden geçiyoruz hocam. Böyle bir hız, ışık hızıyla yaşanan bir değişim döneminde hani böyle hep diyoruz ya, kuşak farkı artık anne babayla çocuk arasında zaten bir kuşak farkı vardı bizim zamanımızda da ama artık kardeşler arasında kuşak farkından bahseder hale geldiğimiz bir dönemde herhalde çocukları, gençleri anlamak hem daha önemli hale geldi hem de gerçekten belki çok daha zor bir hale geldi diye düşünüyorum. Ama anlamak için, anlaşmak için iletişim de şart hocam. Ne diyorsunuz, nasıl görüyorsunuz evlerin içindeki hali, durumu, büyüklerle gençler arasındaki durumu, iletişimle ilgili meseleyi?
Tabii öncelikle sizin altını çizdiğiniz hususları ben de teyit edeyim. Gerçekten önceki dönemlerde, bundan birkaç asır önce toplumsal dönüşümleri biz yüzyıllık aralıklarla ifade ediyorduk. İşte onun için 15. yüzyıl tarımı, 16. yüzyıl edebiyatı, 18. yüzyıl endüstrisi gibi ifadeler kullanıyorduk. Sonra bu aralık daralmaya başlandı ama teknolojik dönüşümle birlikte son 50-60 yıldır artık yüzlü yılları ifade etmiyoruz, 80'ler, 90'lar diyoruz. Yani eskiden dede ve nine ile torun arasındaki kuşak farklılaşması artık baba, anne, çocuklar arasında, hatta sizin de ifade ettiğiniz gibi kardeşler arasına kadar indi.
Hı hı.
Ama bu kaçınılmaz bir şey çünkü bu bugüne ait değil. Yani kuşaklar arası farklılaşma bizim bugün ilk defa karşılaştığımız, insanlık tarihinde ilk defa şahit olduğumuz bir durum değil. İnsanlık tarihinin başından itibaren kuşaklar arası farklılaşma, farklı duygular, farklı yaklaşımlar, farklı dil kullanımı zaten var. Ama bugün çok hızlandı ve biz bu hıza yetişmekte zorlandığımız için, büyükler olarak yetişmekte zorlandığımız için Biraz gidişatı endişeyle karşılıyoruz.
Hı hı.
Psikologlara gidiyoruz, pedagoglara gidiyoruz, sosyologlara başvuruyoruz. Bazen dövünüyoruz ve sıkça ne olacak bu gençlerin hali diyoruz, ne yapsak bu gençleri diyoruz ya da Z kuşağı nereye gidiyor, popüler ifadesiyle söyleyelim, Z kuşağı nereye gidiyor diye biraz endişe, biraz suçlama, biraz ön yargı içeren bu sorular eğitimden siyasete, aile hayatından kahve sohbetlerine kadar her yerde maalesef ciddi şekilde konuşuluyor.
Hı hı. Maalesef hocam. Herhalde ama Z kuşağından söz ettiğiniz için araya girmek isterim.
Ama
Herhalde hakkında bu kadar olumsuz konuşulan bir başka kuşak yine de Aristoteles zamanında bile olmamıştır <laughs> diye düşünüyorum. Gerçekten durumları zor çocukların.
kesinlikle.
Nasıl görüyorsunuz hocam? Yani Z kuşağı dediğimiz kuşak 2000'den sonra başlayan kuşak değil mi? Aslında onlar da neredeyse eskimeye başladılar bu Covid sonrası acayip bir türbülansın içine girdik. Nasıl görüyorsunuz hocam Z kuşağının hali, pürme halini?
Tabii artık uzmanlar ve piyasa alfa kuşağını konuşuyor. Geçen gün bir ortamda alfa kuşağı dedim. Yetişkinlerin olduğu bir ortamda. O ne dediler? Dedim ki siz Z kuşağına kafayı o kadar çok taktınız ki yeni gelen <laughs> kuşağın farkında değilsiniz diye.
Uluslararası bir tanımlamaya girdi mi hocam sizin bu alfa kuşağı?
Katılıyorum ama
Yani uluslararası tartışma şeylerinde konuşuluyor mu?
yavaş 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 konuşuluyor. Çünkü kuşakları bilim insanları 20'şer yıllık aralıklarla tanımlıyorlar. Z kuşağını 2000 yılından başlatanlar da var. 96-97'den itibaren başlatanlar da var.
Hı hı.
Yani 2015'ten itibaren alfa kuşağı da konuşuluyor. Ama
Hocam yani memnun oldum çünkü neden Z kuşağı gibi bir tanımlama yapıldı diye düşünüyordum kendi kendime ve şöyle bir bağlantı kuruyordum. Yani kusura bakmayın, bu Hariri'nin malum bu gördüğünüz son insan nesli olacaktır saptaması var ya Davos'ta. Ya diyordum acaba <laughs> Z'den sonra doğanlar böyle garip bir şekilde biyonik, işte sağına soluna müdahale edilmiş bir nesil mi gelecek, gerçekten tedirginim diyordum ama neyse tamam, yine insandan doğan çok müdahaleye uğramamış bir alfa kuşağı varsa buyurunuz devam edin.
evet.
Araya girmek istedim şöyle minik bir yorumla.
Evet, alfa kuşağı konuşuluyor ama demin yine sizin söylediğinizi teyit edecek birkaç cümle kullanayım. Mesela internette herhangi bir arama motoruna girip Z kuşağı diye yazdığımızda ortaya çıkan cümlelerden hiçbirisinin olumlu bitmediğini göreceğiz.
Enteresan.
Ama o zaman bizim yetişkinlere, yaşlılara şunu sormamız lazım. Yani bu gençlerin hiç mi bir tanecik güzel özelliği yok ki siz büyükler, yetişkinler, eğitimciler, siyasetçiler, yöneticiler Z kuşağı diye başladığınız her cümleyi olumsuz bitiriyorsunuz.
Ya da biz çok mu iyiydik?
Dolayısıyla
Çok mu iyi bir medeniyet kurduk? Çok mu iyi bir toplum kurduk yani, değil mi?
tabii. Aslında bugün insanlığın şikayet ettiği, dünyada her ne var ise ve Türkiye'de her ne var ise bunlar gençlerin eseri değil. Bunlar daha çok benim dünyevi kuşak olarak tanımladığım orta yaşın maharetleri, orta yaşın başarıları ya da orta yaşın kötülükleri diyebiliriz. Ama enteresan şekilde yetişkinler Her türlü sorunu çoğunlukla gençler biraz da kadınlara fatura ederek kenara çekiliyorlar. Yani toplumda bir yozlaşma varsa, bir çözülme varsa, bir olumsuz gidişat varsa ya bunu gençlere fatura ediyorlar ya da kadınlara fatura ederek kendileri elleri temiz bir şekilde kenara çıkıyorlar. Bu tabii çözümcül bir yaklaşım değil. Demin söyledim, aileler, yetişkinler, herkes gençlerle ilgili çok yoğun endişe taşıyorlar ama bu endişelerini ortaya koyuş biçimlerimiz bir çözüm bulmaya dönük değil. Daha çok bir suçlu bulmaya, bir fatura kesmeye dönük bir tavır içerisindeyiz. Onun için de gençler şöyle, Z kuşağı böyle gibi tamamen ön yargı içeren cümleler ya da kelimeler kullanıyoruz.
Hı hı.
Ben yaklaşık 10 yıldır Türkiye çapında ondan fazla gençlik araştırmasına iştirak ettim. Yani gençlik araştırmalarında danışmanlık yaptım, yöneticilik yaptım.
Hı hı.
Çünkü bir kamuoyu araştırma firmasında, Argetus Araştırma'da zaten çalışıyorum. Bu araştırmalarda gördüğüm çok enteresan husus şu, yetişkinler gençlere yönelik yaklaşık 50'ye yakın cümle kullanıyorlar. Ön yargılı cümleler bunlar. Yani işlerinde hafif hakikat payları olsa da ama çoğunluğu ön yargı içeren, gerçek bir veriye dayanmayan ve çözümcül olmayan, daha çok demin söylediğim gibi gençleri kötülemeye dönük, gençlere yönelik bir olumsuz fatura kesmeye dönük cümleler bunlar. Yani çok sık kullandığımız işte Z kuşağı laf dinlemiyor, gençler okumuyor, gençler internet bağımlısı, işte gençler çok protest, gençler deist oluyor gibi alt alta sayabileceğimiz 50'ye yakın cümle var ve bunların hiçbirisi aslında doğrudan gençlerle ilgili değil.
Hı hı. Hocam, bütün bu meselelerin biraz temelinde hani iletişim var ya, biraz isterseniz o iletişim, doğru bir iletişime de değinelim.
Evet,
En büyük sorun orada herhalde diye düşünüyorum ben. Hani büyükler gençlerin kendilerine hep dinlemediğinden yakınıyorlar ama bir yandan baktığımız zaman büyükler gençleri gerçekten dinliyor mu?
kesinlikle.
Yani anne babalardan, o evdeki iletişimden bahsediyorum özellikle ben. Bir de tabii şöyle kendi çevremize de baktığımızda bize de bu yapılmıştı gençken. Belki biz de yapmayı sürdürüyoruz. Biz böyle iletişim kurmayı doğrudan direkt bir öğüt verme, işte bak ben bunları yaptım, bunlardan örnek al gibi. Hani iletişim dediğimiz şey aslında başka bir şey değil mi? Yani biriyle iletişmeye başladığımız andan itibaren aslında taraflar bir eşit konuma geçmeleri gerekirken elimizde olmadan gençlere daima kendimize öğüt verirken finalize ediyoruz. <laughs> Nedir oradaki mesele? Nasıl görüyorsunuz o sorunu?
Çok çok güzel ifade ettiniz.
Dinliyor muyuz onları?
Çok güzel ifade ettiniz. En tecrübeli olanımız bile, yani gençler konusunda en bilinçli olanımız bile gençlerle iletişim kurarken karşımızdaki gencin bilgisinin eksik olduğunu,
Varsayımıyla. Evet.
tecrübesinin eksik olduğunu, her an bir hata yapabileceğini, her an bir yanlışlık yapabileceğini, hatta her an bir saygısızlık yapabileceğine dair bir ön kabulümüz var. Böyle olunca Gence bir kıymet vererek, değer vererek yaklaşmıyoruz. Bu da bir etkileşim ortaya çıkarmıyor, hatta iletişim de ortaya çıkarmıyor. Tek yönlü dominant bir ilişki tercihimizi ortaya koyuyoruz. Yani mesela yetişkinlerin gençlerle iletişim konusunda söyledikleri en yaygın ifade şudur: gençlere ulaşmak. Oysa bu hiç de iyi niyetli olmayan bir ifadedir.
Hı hı.
Çünkü ulaşmak dediğimiz şey aslında karşılıklı olması gereken bir şeydir. Ama yetişkin gencin durağan, sabit olduğunu düşünüyor ve hep ona ulaşmayı istiyor.
Hı hı.
Ya da hep gençleri etkilemek, şekillendirmek, bir kıvam vermek, onu doğru yola getirmek, onu işte kötülüklerden sakındırmak, hep böyle bir yaklaşım var. Özellikle ideolojik grupların ya da idealist grupların yaptığı en büyük hata bu.
Hı hı.
Hep gençlere şekil vermek, gençlere iyiliği anlatmak gibi bir yaklaşım var.
Evet. Maalesef.
Oysa bu anlatmak ifadesi ya da gençlere ulaşmak aslında sizin sorduğunuz soruya burada cevap vermiş olayım. Bizim iletişim halkamızın ortalarında bir yerde yer alması gerekir.
Evet.
İletişim için, doğru bir etkileşim için ilk yapacağımız şey hemen anlatmak değildir. Kulak vermektir, dinlemektir. Ben bu meseleyi anlatırken hep doktor ve hasta örneği veriyorum. Mesela bir hasta doktora gittiğinde doktor hemen böyle tipine bakıp reçete yazmaz. Doktor der ki yanına gelen hastaya anlat der. Ve iyi bir doktor sabırla hastasının anlatmasını bekler ve onu can kulağıyla dinler.
Hı hı.
Sonra bazı sorular sorar daha iyi anlamak için. Sonra yetinmez, belki kan tahlili, idrar tahlili ister. Belki onlarla yetinmez, bir takım filmler ister. Bütün bunlar aslında dinleme çabasının farklı şekilleridir, farklı yollarıdır.
Evet.
En sonunda bir kanaate ulaşır. Ama yetişkinle genç arasındaki ilişki dinlemeden, merakımızı gidermeden, sormadan, soruşturmadan, araştırmadan doğrudan sanki genci tanıyormuş gibi hemen ona biz anlatmaya başlarız.
Evet.
Şöyle yap, böyle yap, şunu yapma, bunu yapma gibi. Oysa hepimiz biliyoruz ki her insan çok özeldir. Her genç de çok özeldir ve özgündür. Ama yetişkin zihni şöyle davranıyor. İşte Z kuşağı tanımı da böyle. Dünyadaki bütün gençler aynıdır. Ya da Z kuşağın hepsi aynıdır diye düşündüğümüz için hemen ilk bulduğumuz gence bütün o bildiğimiz bilgileri, buyurun.
Evet, kategorizasyonları riskli, tehlikeli mi buluyorsunuz hocam? Yani kişinin biricikliğinden biraz onu muaf tutan, uzaklaştıran bir tehlikeli bir şey midir kategorizasyon? Kategorizasyon yapılmadan da anladığım kadarıyla analiz çok kolay yapılmıyor bilim dünyasında. O yüzden özellikle siz sosyologlar değil mi? Böyle biraz daha bir jenerasyonları kategorize ediyorsunuz ama bir yandan da...
Kategori şart. Tasnif etmek, kategori yapmak, sınıflandırmak şart.
Ha.
Ama Biz sınıflandırmayı ve bu sınıflandırmaya dayalı tanımı, kavramın için yaparız, anlamak için.
Evet.
Ancak Z kuşağı tanımlamasında olduğu gibi ya da ergen kelimesinde olduğu gibi tanımlamak için ürettiğimiz kavramlar ya da tanımlamak için ürettiğimiz sınıflandırmalar bir süre sonra anlamayı değil anlamamayı sağlıyorsa bizim yaklaşımımızı gözden geçirmemiz lazım.
Evet. Yani ön yargıya dönüşüyorsa.
Tabii mesela ergen kelimesi de benzer bir özelliğe sahip Z kuşağı gibi gelişim psikolojisinin ürettiği çok harika bir kavram olmasına rağmen ergen kelimesi bir süre sonra toplumda, ekranda, gazete manşetlerinde ya da aile sohbetlerinde gençleri anlamak için, o ilk gençlik çağını anlamak için değil, tam aksine ya ne olacak işte ergen sözünde, cümlesinde olduğu gibi gençleri kötülemek için, gençleri dışlamak için kullanılan bir araca dönüştü.
Ön yargıya dönüşüyorsa. Evet. Evet.
Z kuşağı da ilk dönemde gençleri anlamaya dönük olarak kullanılıyordu ve gençler de bu ifadeden çok mutluydular. Ancak gençler de bir süre sonra fark etti ki Z kuşağı ifadesi aslında yetişkinlerin kendilerini anlamalarına dönük bir çabanın değil, gençleri kötülemeye dönük, her şeyi gençlere fatura etmeye dönük bir ifadenin aracı olmaya başladığı andan itibaren de o ilk başta gençlere çok afilli gelen, çok böyle ışıltılı gelen bu ifadeden gençler yavaş yavaş uzaklaşmaya başladılar.
Hı hı.
Şu anda
Hocam tabii evet. Çok, çok güzel bir kitap yazdınız. Ne yapsak bu gençleri adı altında. Az önce captionladık, verdik. Tekrar verelim. Hem biraz ona da değinelim, yani okuyucu neyle buluşacak sizin kitabınızı okuduğumuzda ki şu ana kadar yaptığımız sohbette aşağı yukarı bakış açınızı zaten ortaya koymuş oldunuz. Ama hani kitap vesilesiyle de siz eskiden beri gençlere, çocuklara kafayı yatıran bir insansınız. Ne söylüyorlar gençler? Yani onların şikayetleri neler yetişkinlerle ilgili? En çok duyduğunuz, hani gençlerle ilgili çok sık duyduğumuz cümle kalıpları var. Yetişkinlerden ne duyuyorsunuz? Özür diliyorum, gençlerden ne duyuyorsunuz hocam?
son 10 yılda gençlikle ilgili yaptığımız bizim araştırmalar ve başka araştırma gruplarının yaptığı araştırmalardan benim çok öte çıkardığım birkaç husus var. Birincisi, demin de beri konuştuğumuz husus, gençler hatta çocuklar ebeveynlerinin, yetişkinlerin, eğitimcilerin, yöneticilerin yani büyüklerin kendilerini dinlemediğini ve kendilerine değer vermediğini düşünüyorlar. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
İkinci husus da günümüz modern bir dünyadayız ve modern her insan biraz yalnızdır.
Hı hı.
Ama yaş kuşakları arasında en yalnız olan gençlerdir. Çünkü çocukluk çağından çıktıkları için artık ailelerinin o sevimli çocuğu olmaktan çıkıyorlar ve ailelerinin gözünde artık birer ergen, birer protest, biraz laf dinlemez bir yaş kuşağına geliyorlar. Aileleri tarafından yalnız bırakılıyorlar. Eğitimde, sivil toplum kuruluşları da gençleri o yaş çağında kendilerine şekil verilmesi gereken, kendilerine sürekli idari bir takım şeyler verilmesi gereken bir varlık gibi tanımladıkları için de yine gençler orada yalnız kalıyorlar ve dinlenmiyorlar. Demin söylediğim 50'ye yakın ön yargılı cümle de toplum tarafından kendilerine yöneltildiği için gençler aynı zamanda kendilerini çok yalnız olduğunu düşünüyorlar.
Hı hı.
Tek birkaç talepleri var. Birincisi bize kıymet versinler, hemen bize ulaşmayı denemesinler, bizi dinlemeyi denesinler. Çünkü zaten dinlemek başlı başına ulaşmanın kendisidir. Yani siz birisine ulaşmak istiyorsanız, birisine bir şey anlatmak istiyorsanız yapmanız gereken en güzel şey kulak vermektir, dinlemektir. Hem gözümüzle, hem kalbimizle, hem de kulağımızla, her yerimizde, bütün bir vücudumuzda o insanı dinlememiz gerekir. Zaten dinlediğimizde genç kendisini açıyor ve ortaya müthiş bir etkileşim çıkıyor. Bakın biz yetişkinlerin gençleri dinlemediğimiz zaman, gençlerle doğru bir iletişim, etkileşim kurmadığımız zaman sadece gençler kaybetmiyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda biz kaybediyoruz. Çünkü dinlediğimiz zaman, sağlıklı bir etkileşim içerisine girdiğimiz zaman bizim de gençlerden alacağımız bilgiler var.
Evet.
Çünkü bilgiye erişim hiyerarşisi, piramidi değiştiği için aslında bugün gençler ve çocuklar yetişkinlerin öğretmenleri durumundadır. Hepimiz biliyorsunuz teknolojik bir şey olduğu zaman hemen çevremizdeki en yakın gence diyoruz ki bu nasıl oluyor, bunu bize anlatır mısın veya şunu yapar mısın diyor.
Kesinlikle öyle.
Tabii burada bilgiye erişim hiyerarşisi değiştiği için gençlerle doğru iletişim kuramayan bütün yetişkinler aslında gençlerden alabileceği bilgilerden de mahrum kalıyorlar.
Çok önemli bir fırsat kaçırılıyor. Hocam biraz Covid etkisini de konuşalım gençlerimiz üzerinde.
Kesinlikle.
Geçen hafta yine çok kıymetli bir hocamızı ağırladık. İstanbul Üniversitesi'nden Veysel Bozkurt'un yaptığı bir sosyoloji araştırmasını yayınladık. Yani beklenenin ve tahminin çok üzerinde bu Covid'in gençleri çok etkilediğini gördük psikolojik olarak. Aslında fiziksel olarak çok etkilenmiyorlar. Hatta neredeyse suçlamıştık onları böyle Covid yayan işte çocukları, gençleri malum biliyorsunuz başta inanılmaz bir antipatik bir söylem vardı gençler ve çocuklar üzerinden yürüyen salgının ilk başlarında. Hani sanki böyle onlara bir şey olmuyor, o yüzden çok sorumsuzca bu virüsün yayılmasına neden oluyorlar gibi. Baktığımız zaman o araştırma sonuçlarına gençlerin çok mutsuz ve Covid'den de son derece etkilendikleri görülmüş negatif anlamda son derece. Az önce de çok güzel bir cümle söylediniz. Yani gençler aslında çok yalnızlar, çok yalnız hissediyorlar kendilerini. Ne kadar bir araya gelseler, buluşsalar ki bu dönemde bir araya gelmeleri, buluşmaları da çok ciddi anlamda sekteye uğradı. Okullar kapalı, bir sorumluluk var onların da omuzlarında. Nasıl görüyorsunuz hocam bu salgın dönemi, salgın sonrası nasıl etkileyecek? Toplum bundan nasıl etkilenecek? Genç toplum böyle bir salgın deneyimden nasıl etkilenecek Erol Erdoğan?
Veysel Bozkurt hocamızla zaten bazı çalışmalarımızda birlikteyiz. Çok doğru bir aktarım yapmış. Bizim de çalışma ekibi olarak salgının başından itibaren vurguladığımız husus budur. Bu salgın geçtiğinde salgından en çok çocukların ve gençlerin etkileneceğini öngörüyorduk. Zaten şu andaki araştırmalarda, Veysel Bey'in araştırması başta olmak üzere diğer araştırmalarda bizim salgının başında ortaya koyduğumuz bu yaklaşımı doğruluyor. Çünkü yetişkinlerin hayatında öyle ya da böyle olağanüstü bazı durumlar yaşandı. Yani depremler oldu, sel felaketleri oldu, darbeler dönemi oldu, başka sıkıntılar yaşandı. Yetişkinler bir ölçüde olağanüstülüklere karşı bilgileri var ve tecrübeleri var.
Evet.
Ama çocuklar ve gençler ilk defa hayatlarında, bu erken yaşlarında böyle sıra dışı bir durumla karşılaşıyorlar. Birinci gerekçe bu ama ikinci gerekçe maalesef diyeceğim, salgından korunma tedbirleri daha çok çocukları ve gençleri, tabii biraz da yaşlıları mağdur etti. Ama yaşlılar daha önce benzer tecrübelere sahip oldukları için nispeten gençleri ve çocuklara göre biraz daha az etkilenmiş olabilirler. Sosyolojik anlamda söylüyorum veya psikolojik anlamda.
Hı hı.
Ama çocuklar ve gençler ilk defa böyle bir şeyle karşılaştıkları için daha fazla etkilendiler. Bir şey daha var. Bu salgın dönemindeki bazı tedbirler yaşlılarda ve yetişkinlerde geçici davranış olarak gözükebilir. Ama salgın bittiğinde mesela tokalaşmamak, ne bileyim öpüşmemek, işte yaklaşmamak gibi bazı davranışlar sanıyorum bazı çocuklarda ve bazı gençlerde kalıcı bir davranış özelliği gösterebilir.
Evet.
Tabii aynı zamanda sizin bahsettiğiniz okullara gidemiyor olmaları, arkadaşlarla buluşamıyor olmaları, hatta bu dönem toplu ulaşımdan zaman zaman yararlanamıyor olmaları çocukların ve gençlerin psikolojisinde çok ciddi olumsuzluklar oluşturdu.
Daha az dokunmak, daha az dokunmak hocam, daha az kucaklaşmak nasıl bir toplumsal değişime sebep olur?
Benim buradaki
Hani işin psikolojik yanı ayrı tabii, herhalde empatinin de azalmasına neden olacaktır diye ben şahsen düşünüyorum. O temas çok önemli çünkü gerçekten biz de onun yokluğunu çok hissediyoruz yetişkinler olarak ama hangi kalıcı değişime yol açabilir? Nasıl bir toplumun temeli atılıyor olabilir şu anda?
Tabii burada psikolojik bir boyut var. Onu psikologlara bırakarak kendi tecrübemden ya işin sosyolojik boyutu kısmıyla söylemek istiyorum.
Evet, şüphesiz.
Bu bahsettiğiniz hususlar salgın sonrasında çok iyi bir yöntemle tedavi edilemez, rehabilite edilemezse bunlar o bizim toplumda çok övünerek söylediğimiz insanların birbirini sevmesi, insanların birbirine dokunması, birbirine omuz vermesi gibi davranışlarda da bir miktar geriye doğru gideceğimizi gösterir. Onun için salgının bitmesine yakın, hatta bugünden itibaren Bence bakanlıklar arası bir kurulun salgın sonrası sosyolojisini, salgın sonrası psikolojisini yönetmeye dönük bir çaba içerisine girmesi gerekiyor.
Hı hı. Hocam bilim kurulu kurulmasına aday konular bunlar herhalde değil mi? Yani işin sadece sağlık, fiziksel sağlık boyutu değil de hem psikolojik hem sosyolojik boyutu içinde neredeyse bir gerçekten de bir kriz masası niteliği taşıyacak bir kurulların oluşturulması herhalde gerekiyor diye düşünüyorum.
Aslında Ahu Hanım, biliyorsunuz şu anda iki kurul var. Bir tanesi tıbbi kurul, bir tanesi de işte Veysel Bozkurt Hoca'nın da içinde bulunduğu diğer kurul, bilim kurulu. Ama enteresandır, Türkiye'de salgın politikası, salgınla ilgili tedbirler başından beri tamamen tıbbi meseleler üzerinden yürütüldü.
Evet, çok sınırlı.
Ama biz insanız, biz bir aileyiz, bir toplumuz, canımız var, kanımız var, psikolojimiz var, duygularımız var. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte tıp kurulunun dışında diğer bilim kurulunda daha fazla devreye girmesi gerekiyor ve çocukların, gençlerin, yaşlıların ve bütün toplumun psikolojisinin normalleşmesine dönük bir paketin hazırlanması lazım. Yani bu televizyon yayınları olabilir, doğrudan ailelere dönük rehberlik hizmetleri olabilir.
Evet.
Hatta Türkiye'deki tüm psikologlara bir çağrıda bulunarak bundan sonraki salgın kültürünün hafifletilmesinde ya da normal hayata geçişte şu yöntemlerin uygulanması gerekir diye belki ailelere hizmet veren ya da kurumlara hizmet veren psikologların, aile danışmanlarında bu konuda devreye alınması gerekir.
Hı hı. Evet. Kesinlikle hocam.
Çünkü elbette bir gün salgın bitecek ve biz normal bir hayata başlayacağız ama o normal hayata başladığımızda salgın döneminin hasarları, psikolojik hasarlarının aza indirgenmiş olması gerekir.
Evet. Evet hocam, belki fiziksel hasardan çok salgın psikolojik bir hasar vermiştir diye düşünüyorum ve sosyolojimizde de şimdiden ciddi radikal bazı şeylerin tohumları atılmış olabilir. Gerçekten bunlara mani olmak gerekiyor. Hani ders almak tarafı başka ama iyi hasletlerin özelliklerinde korunmaya devam etmesi gerekiyor. Özellikle bizim gibi toplumlarda.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Ne yapsak şu gençleri kitabınızdan, bu gençleri kitabınızdan yola çıktık. Erol Erdoğan hocamızın biraz beynini açtık, yani nasıl bakıyor olaya, meselelere, gençlere diye. O algıyı birazcık izleyicimize aktardık. Kalanlar kitapta diyelim hocam. Emeğinize, biliminize, iliminize sağlık. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet, Erol Erdoğan'ı ağırladık, sosyolog yazar, gençleri konuştuk. Kısa bir reklam arası, reklamların ardından bir aradayız yeniden.
Total istasyonları gün ortasını sundu.